Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle bir kahve yaptık arkadaşlar annemle birlikte. Mira da öğleden önceki uykusunu uyurken şöyle güzelce ev işlerini de bitirdik. Kahvemizi içelim, keyfimiz yerine gelsin. Biz dışarıya çıktık arkadaşlar. Bugün birkaç işimiz var. Özellikle yatak odası için annem lambader, perde falan siparişi verecek beğendiklerini. Ama ondan önce illaki oyuncakçıya uğrayalım dedi. Mira'ya oyuncak bakmak istiyorum dedi. İstediğini, beğendiğini alsın diye söyledi.
Bunların dandikleri de var.
Şimdi birlikte hep beraber oyuncak bakmaya başladık.
Bizimkiler kalite. Şunlar var 45 lira.
<laughs>
Hangisini seversin?
45 lira.
Ha? Bunu oynar mısın?
Şunun şeyi çok yumuşak. Kadife.
Evet.
Saçları var. Bir de onunla sana zahmet ver bakalım hangisini istiyorsun. Sevdin.
Seç bir tane Mira.
Seç.
<laughs> O bana baktığı için beni seçti. <laughs>
Evet.
<laughs>
<laughs> O seçmiyor.
O beni alacak.
<laughs> Bir de gülüyor. Hangisini alacağım?
Böyle yavaşlıyor.
Ama onlar çok kalitesiz.
Ben o ucuz şeylerden buraya koysam buranın şeyi bozulur. Hem yer yok.
Hani köpeği? E kız sana
Şimdi perdeciye geldik arkadaşlar. Yatak odası için annem perde bakmak istiyor. Yalnız bakar mısınız? Çok şatafatlı ve ihtişamlı duruyor bu perde. Yine şurada da aynı şekilde farklı modelde bir perde var. Şöyle. Uçları püsküllü. Kadife gibi duruyor ama aynen kadife. Bakın şöyle. Biz ama biraz daha düz tercih edeceğiz. Ama bu da böyle farklı bir çeşit olarak tül tül size göstermek istedim. Acaba bunlar nasıl yıkanıyor?
Şimdi 600 lira yeni yaptıklarımız tutuyor.
Bunlar da son zamanlarda böyle balkon, mutfak camlarında kullanılmaya başladı. Sanırım kullanışlı geliyor. Şöyle bir de bu tarzda olanlar varmış. Bakın burada da daha farklı. Şöyle daha sade ve düz bir model var. Şu şekilde. Burada böyle çeşit çeşit püskül, çeşit çeşit perde. Şöyle yine daha düz olanları, sadece kanat olanlar. Ay bakar mısınız? Çok güzel. Kenarlığa bakın. Çok şık değil mi? Çok güzel. Bakın şöyle lambaderler. Bunlar da çok şık gerçekten. Lambader de bakıyoruz. Yani bugün aslında perde, lambader, Şunun adını unuttum. Başlık, yatak başlığı, hepsine bakacağız inşallah. Yavaş yavaş bakmaya başladık. Yalnız şu şeyler çok hoşuma gitti ya gerçekten. Şunlar mesela klasik hani modeller her yerde olan ama şunlar gerçekten, şuna bakar mısınız? Aman Allah'ım, çok şık modeller var. Bakın asılan püsküllerde farklı farklı modeller.
5 lira yapmasalım ya. Gel.
100 lira bunun metresi zaten, en uygun kumaş bunlar.
80 liraymış.
En son evet 70 liraydı. Ama ne kadar oldu?
Ne kadar?
Sizden sonra iki defter ben geçtim.
Yok. Bir iki ay mı?
Şimdi arkadaşlar Angel Home'a geldik. Şöyle burada da çok güzel şeyler var. İlk olarak halıları göstereyim size dedim. 130'a 190 santimi 165 liraymış. Bakın şöyle halılar var. 120'ye 180 santimi 125 liraymış. Şurada da şöyle pofidik banyo örtüleri var. Bunlar da 109 liraymış. Şimdi hemen içeriye girelim bakalım, içeride de güzel şeyler var. 80'e 150 santimi 90 lira. Bu da gerçekten güzel bir banyo halısı olur. Yalnız bu yatak odası takımı şeyi çok güzel. Ben çeyizimi buradan almıştım arkadaşlar. Yani örtülerimi falan her şeyimi buradan almıştım. Çok da kaliteli çıktı. Çok da beğendim. Annem de şimdi buradan bakıyor. Şunları, anne ben bunları da mı buradan almıştık bana?
Evet.
Evet, çünkü çok benziyor. Şeyleri bile buradan kaç senedir kullanıyorum. Gerçekten ben çok memnunum.
Ama pardon, yatak örtüsünü buradan aldım. Onları yukarıdan almıştım.
Ha.
Orası da şey, başlıklarına böyle daha havalı oluyor senin.
Evet, güzel oluyor.
Ya. Dedim böyle takım mı alsam?
Bak.
Takım satılıyor.
Ha, aslında takım alsan daha iyi olur.
Değil mi?
Aziz Allah, aynen.
Yukarıda satılıyor öyle takım.
Hemen şöyle aksesuarlara bakalım isterseniz. Kahve fincan takımları var. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet şık ve güzel görünüyor. Az önce baktığımız örtünün şöyle pembe renklisi de var. Bu da çok güzel. Yani daha ferah duruyor. Bir de annem krem istiyor. Şöyle bakın, krem renklisi de var. Kremi de şöyle. Yani bunlar gündeliğe de uygun. O açıdan iyi. Hani mevsimlik de kullanılabilir, yazlık da kullanılabilir. Gündeliğe de uygun. Hani o açıdan ben beğendim. Sen ne diyorsun anne?
Şey aslında orada bakarken üstünde pembe örtü vardı. O da fena durmamış.
Mürdüm mü?
Ha, mürdüm mürdüm.
Ha, evet, o da güzel. Mürdüm de güzel ama aynı renk mi senin başlığınla, o önemli.
Yok, Viton açık.
Ben de bunu çok sevdim ya. Çok güzel.
Ha.
Bu desene bayıldım.
Bir de normal yatak örtüleri var ama onlar ağırdır. Hani onlar daha kalındı.
Şöyle.
Yok yok.
Pike
Da çok güzel.
English Home'a geldik arkadaşlar. Çok güzel kupalar varmış. Bunlar yeni geldi sanırım. Çünkü ben görmemiştim. Ama gerçekten çok şık görünüyor. Annem de şunları çok beğendi. Bunlar da çok güzelmiş. Şöyle bayağı da kaliteli duruyor. Çok güzeller. Şu kupaların fiyatı ne kadar acaba? Bir bakalım. 40 TL'ymiş fiyatı. Şöyle.
Yok,
Anne bak şöyle küçük küçük çerezlikler de var.
Evet, çok tatlı bunlar.
Evet.
Çok şık. Şu da öyle.
Evet. Bunun fiyatı ne kadarmış? 1083 lira taksitli fiyatı. Peşin fiyatı 985 liraymış.
İsmi neydi öyle?
Evet ya, biraz çok pahalı.
Çok pahalı.
Bu da 17 TL'ymiş ama bu da çok şık. Evet. Şimdi genelde sunumları bunlarla yapıyorlar, kahve sunumlarını.
Çok şık ama.
Evet. Çok şık duruyor.
Sürekli değişiyor. Nasıl takip edeceğiz?
Evet. Ama bak çay şeyi koydular. Çay da güzel duruyor.
Evet, o şey mi acaba?
Evet.
İkili olduğu için bunlar da ikili güzel şık duruyor.
Fincan mı?
Evet, çok şık duruyor. Onlar fincan herhalde.
Ha, onlar yok fincan değil, peçeteli.
Öyle mi?
Ha, onlar da çok şık.
Kelebek mi?
Bakalım bu ne kadarmış? 100 TL peşin fiyatıymış. Yalnız şu gerçekten efsane güzelmiş.
Ne kadar zamlandı burası böyle.
Evet. Ay şu emayeler de çok güzelmiş.
Ha, çok tatlı.
Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Anne sen yatak örtülerine bak istersen, ben geliyorum şimdi. Annem çünkü yatak örtülerine bakıyor. Mira da uyumuşken hazır. Şöyle birlikte bakalım dedik. Bakın bu da çok güzel. Bakalım. Bunun fiyatı 219 liraymış arkadaşlar. Ay şu kadehler de çok güzelmiş. Bunların benzeri bende var. Sadece şu üst kısmı altın sarısı değil. Bu şekilde olanlar da çok güzel görünüyor. Bakın burada da şöyle fincan takımları var. Gerçekten bunlar da böyle tam yaz fincanı. Rengarenk duruyorlar. Bakın şöyle pembelisi, yeşillisi, mavilisi, şöyle bir de fuşya tonlarında olanlar var. Hemen bakayım bunların fiyatını görebilirsem size söyleyeyim. Aynen bunlar 12 parçadan oluşuyor. Altılı set halindeymiş. Fiyatı ne kadarmış? 249 liraymış ama bir şey söyleyeyim mi? Annem dediğinde haklı. Biraz fiyatlar artmış gibi. Şu da mesela 80 liraymış. Gerçekten ama çok şıklar. Bu ne kadarmış? 15 liraymış. Kahvaltılarda gayet güzel durur. Sıvı sabunluklar uygun fiyatlıymış arkadaşlar. 20 lira. Bakın burada da şöyle güzel güzel aksesuarlar var. Şöyle alt kısmı bu şekilde. Fiyatını göremedim.
Bu genelde altlarında fiyatı yazıyor. Bu mesela 80 liraymış arkadaşlar. Şu filler 50 lira. Böyle çeşit çeşit bir sürü ürün var. Şimdi Karaca'ya geldik arkadaşlar. Annem yatak örtüsü bakarken ben de şöyle sizlere kahve makinelerini göstereyim dedim. Ne kadarmış? 799 liradan 699 liraya düşmüş. Şöyle bayağı da fazla olur bu. Renk renk de seçenekleri varmış. Bilginiz olsun. Hem bakın hem kahve makinesi hem de şöyle filtre kahve makinesi var. 800 lirada bunlarmış. Şurada da şöyle çok güzel çaycılar var. Bunların fiyatı da Cook Plus markalı. Bayağı da düşmüş fiyatları. Şu kahve fincanına bayıldım. 4 kişilik 133 liraymış ama gerçekten de çok şık değil mi? Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Yine ya bu güzel kahve fincanına bakar mısınız? Bayıldım ya. 199 liraymış ama gerçekten çok şık. Her zaman da kullanılabilir bir fincan takımı. Çok hoş. Annem de şunları sevdi. Bu da 199 lira. Klasik. Bu da her zaman kullanılabilecek bir desen. Yatak odası örtüsünü aldık arkadaşlar. Şöyle birçok örtüye baktık ama üst taraf başlık mürdüm olduğu için böyle daha sade krem tonlarında olsun diye düşünerek bakın böyle içerisinde de hafif sarılıklar var. Böyle altın sarısı sim gibi. Şöyle şuradan gösterirsem daha net görünür. O yüzden buradaki mobilyalara da gayet uyuyor. Bir de mesela bazıları hiç kullanışlı değildi gündelikte. Bu gündelikte de kullanışlı olur diye düşünerek annem bu şekilde aldı. Şöyle yine başlık da aldık. Püsküllü püsküllü. Perdelerin siparişini verdik ama perdeler daha henüz gelmedi. Tabii yapılacak. Bir haftaya ancak gelir dedi abi. O yüzden perdeler de püsküllü olacağı için onlarla birlikte takım olur diye düşünerek bu şekilde aldık. Bir tane daha aldık. Bundan bir tane daha olduğu için. Bunlar da indirimdeydi. 175 liraya düşmüştü. Benim evleneceğim zamanlarda çok daha pahalıydı. Fiyatları düşmüş bunların da. Yine yatak örtüsünün fiyatı da 650 TL'ydi arkadaşlar. Sadece bu hani pike örtü takımı ve iki tane yastığı. Hani başka bir şeyi yok. Şu şekilde şu tarafları da dantelli. Aslında burası uzun. Hani isterseniz uzun olarak da kullanabilirsiniz. Ama annem bu şekilde kullanmayı tercih etti. Çünkü şuraları da gayet şık görünüyor. Bu şekilde. Annem bütün malzemeleri hazırlayıp fırına güveç verdi. Bakar mısınız arkadaşlar? Mis. Gerçekten evde de pişirince oluyor ama fırında pişen güvecin lezzetine doyum olmuyor, değil mi anne?
Kesinlikle.
Çok başka oluyor. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Bu akşamın menüsü de bu şekilde.
Selma patateslerinden sever. Biraz da patates.
Saat şu anda 8 arkadaşlar. Ben 7'de kalktım videoyu düzenleyip editleyip yükleyebilmek için. Şimdi videoyu düzenledim. Bir de fark ettim ki videoyu sonlandırmamışım. Şöyle vedalaşalım dedim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.